Bodrum Listings Team'in tek kadın üyesi Gizem Özok'un bir günü nasıl geçiyor? Gelin bakalım. Bu duman ne ya? Gizem Hanım?
Ömercan?
Evet, Gizem Hanım'ın yine leziz kekleriyle beraberiz. Gizem Hanım, bugün bizi neler bekliyor? Bugün neler yapacağız?
Ömercancığım, bugün öncelikli olarak reklam ajansına gidip birkaç branda işimiz var. Onu halletmemiz gerekiyor.
Hı.
Ardından Denize Sıfır Kumbahçe'de almak üzere olduğumuz bir projenin keşfine <laughs> çıkıyoruz. Şahane bir arsa ve çok güzel evler gelecek. Hazırlıklı olun.
Tamam.
Arkasından güzel bir kahve eşliğinde çok güzel bir mekanda ekspertiz raporu yazmam lazım. Biraz onunla ilgili detaylara bakacağız. Ve günü ofisimiz danışmanlarından Şara Hanım'ın Open House'unda kapatıyoruz. Hep beraber güzel bir gün olacak.
O zaman başlıyoruz.
Hadi.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Trio ofisteyiz. <laughs>
Gizem Hanım, ajansa brandamızı bıraktık. Buraya da kendimiz brandamızı astık. Bu dükkan hakkında bize bilgi verir misiniz?
Ömercan, burası tamamı yenilenmiş 80 metrekare Umurça Anayolu'nun üzerinde özel otopark olan çok güzel bir ticari kiralık mülk.
O zaman bu mülk hakkında bilgi almak için size ulaşabilirler.
Beni arayabilirsiniz.
Bodrum'un en özel lokasyonlarında olmaya devam ediyoruz. Peki Gizem Hanım, neredeyiz?
Neredeyiz? Kumbahçe'deyiz. Sadece bir kişinin sahip olabileceği emsalsiz ve eşsiz bir konumdayız. Her sabah böyle bir manzaraya uyanmak ister misiniz?